Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estağfirullahal azim ve etûbü ileyh. Muhterem hocam, malum haliniz sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke dönemindeyken kendisine inen hep iman ayetleriydi, ahlak ayetleriydi.
Evet.
Geçmişteki kavimlerle ilgili ayetlerdi. İman edenler gün görmüş, inkar edenler helak olmuşlar. Devletle, toplumla, siyasetle, yönetimle ilgili pek ayetler inmemişti. Ne zaman ki Medine'ye geldi, mescit inşa edildi, cemaatle namaz başlandı, Müslümanların içtimai durumu böylece gelişti. Ensarla muhacir kardeş oldular. Böyle bir toprak oldu, halk oldu, başkanları da malum oldu, devlet başkanı.
Evet.
Müslümanlar böylece bir devlet oldular ve bu toplumu yönetecek kanunlar da inmeye başladı. Aileyle ilgili ayetler, işte helal haramlar, suçlar, cezalar, devletin genel gidişiyle ilgili.
Evet.
Peygamberimiz de otomatikman devlet başkanıydı. Etrafına karşı muamele gidiyordu. Vefatından sonra onun yerine geçen, arkasından gelen anlamında halife, peygamberin arkasından gelen makamına oturan Ebu Bekir Efendimiz oldu. Halife dediler. Arkasından Hazreti Ömer Efendimiz, Hazreti Osman, Hazreti Ali Efendimiz. Derken bir kavga oldu. Hazreti Muaviye ile Asr-ı Saadet'te bildiğimiz hilafet yönetimi gitti. Yerine maalesef krallık ve veliahtlık sistemi geldi. İranlılarda, işte Bizanslılarda bu sistem zaten vardı. Yani İslam devletinin bazı özellikleri kayboldu ama devlet genel mahiyeti itibariyle işte Müslümanların maslahatını koruyacak icraatını devam ediyor ve İslam'ın yayılmasını da sınır boylarında fütuhat devam ediyordu.
Evet.
Yani Emeviler, Abbasiler gibi yönetimde bir kısım böyle yanlışlıklar vardı ama devlet İslam devleti olmaya devam ediyordu. Osmanlı'ya böyle geldi hilafet. Cumhuriyetle beraber hilafet kaldırıldı. İslam devletine son verildi. Yerine kurulan devlet bir batı tipi devlet oldu. İşte anayasanın birinci, ikinci maddelerinde de tarif ediliyor. Laik, demokrat, efendim bir sosyal devlet diyorlar.
Evet.
İslam devletiyle alakası kalmadı ama halkı Müslüman.
Şimdi halk İslam'ı istiyor, devlet İslamiyet'i istemiyor, İslamiyet'ten korkuyor. Böyle buraya kadar bir irtica, <laughs> din, devlet yönetimi bir çatışmayla geldik. Bize diyorlar ki, son geldiğimiz noktada sistem, bakın demokrasi çağında yaşıyoruz. Sizi de topyekün atıp kesip öldüremeyiz. Gelin, siz devletin laikliğini kabul edin. Bu kanunları modern kabul ettiğimiz Avrupa ülkelerinden tercüme edip almaya devam edelim. Şeriatı yani İslam kanunlarını yürürlüğe koymayalım. Laik bir devlet olsun, demokratik bir devlet olsun. Size de biraz eskisi gibi cebarut davranmayalım. Laiklik yanlış anlaşıldı. Halbuki laiklik herkesin din ve vicdan özgürlüğüydü.
Evet.
Dinini istediği gibi seçecekti, öğrenecekti, yaşayacaktı, yayacaktı. Bu hakkıydı. Ama biz bunu vermedik korkumuzdan. O korkular geçti. Şimdi size dininizi öğretelim. Öğrenmek istiyorsanız karşı çıkmayalım. Şeriata göre muamele etmek istiyorsanız gidin şeriatı müftülüklerde de halledin. Ama devletin kanunları gene modern olsun. Haşa sümme haşa İslam'ı gericilik kabul ediyorlar. Yaramaz kabul ediyorlar.
Evet.
Eksik kabul ediyorlar. Efendim çağdaş uygarlık dedikleri Batılılardan alalım kanunları. Siz de buna razı olun. İslam devleti diye tutturmayın diyorlar. Şimdi bizim bir kısım da ilahiyatçılarımız gelin buna razı olun diyor. Namazınızı kılın, orucunuzu tutun, zekatınızı, dininizi öğrenin, dindar olun istediğiniz kadar. Helala harama siz dikkat edin ama başkasına da karışmayın. Ben içmediğim gibi sokakta içtirmem de demeyin. İçen de içsin. Ben zina yapmam deyin ama kimsenin de yapacağı zinasına karışmayın diyorlar. Birincisi, bu doğru bir fikir mi? Müslümanların bir İslam devleti olması mutlaka lazım gelir mi? Yoksa böyle bir uzlaşmayla laikçilerin bize teklif ettiğini kabul etmek İslami olabilir mi?
Hocam <clears throat> biz Müslüman olduğumuza göre mutlaka bir İslam devletinin olması lazım. Ama bir elimizden gasp edildi, alındı. Şimdi ise biz kendi devletimize kavuşabilmek için bazı şeyleri kabul etmek zorunda kaldık. Kerhen de olsa. Mesela şimdi müftülüklerde fetva var, ihtiyari. İşte bir veraset taksiminden malın 2/3'ü şeyin, oğlanın, 1/3'ü kızın. Ama bunu veresi vicdanen kabul eder kendi arasında.
uygularsa oluyor. Ama yoksa kanun dediği şey
Evet. Şimdi yani kanunun, mahkemenin yaptırıcı gücü var.
ne geliyor?
Muhalefet edersen seni zorla yaptırıyor.
Diyanetin gücü.
Ama dine senin gönlüne kalmış.
Diyanetin gücü yok. Senin gönlüne kalmaz.
Söylüyor, sana havale ediyor.
Müeyyide. Şimdi burada kanuna, daha doğrusu kerhen de olsa zaten kerhen uymak zorunda kalıyoruz. Bu bir kıyaslama şeyimiz. Bütün konularda az çok, birçok konularda dini kurallarla İslam'ın hukuku ile mevcut sistem arasında çelişki var. Orada mahkeme konusu olduğu zaman kendi inancımızın yönünde bir karar çıkma imkanı da yok zaten. Çünkü yürürlükte değil.
Kabul. Yürürlükte değil ve yürürlüğe gelmesini de istemiyor. Bunu suç sayıyor.
Gelmesini de istem.
Hı.
O bakımdan dolayı kerhen işte mevcut haklarımız bazı şeylerde biz mevcut kanunla arıyor. Arama zorunda kalıyor. Bunun düzeltilmesi için mutlaka bir gayret sarf etmemiz gerekiyor. İlahi nihaya bu sisteme boyun eğip teslimiyet göstermek değil. Ama gücümüz yok. Şu anda kerhen, Hoca Efendi'nin tabiri,
Hı.
kerhen meselesi.
Evet.
Ama biz her fırsatta kendi sistemimizi kurmak için buna giden yolları araştırıp Müslümanların önce birliğini sağlayıp ve ondan sonra da mevcut siyasi teşkilat içerisinde bir siyasi teşkilatla mı olacak? En son Müslümanların oluşturduğu bir şura ile nasıl bir çıkışla çıkış yapalım şeklinde bir şeyi tespit edip ona göre hareket etmek gerekiyor.
Yani özeti laikçilerin ki arkasında Batı var.
Önce evet,
Belki biraz daha kurcalarsa Siyonizm var. Bize verdikleri teklif, gelin laikliği kabul edin, İslam devleti dayatmasından, biz de size biraz gevşetelim dininizi yaşamanıza. Bunu kabul edin, İslam devleti demeyin, uzlaşmasını hayır diye bir kere kabul etmiyoruz. Yani burada Müslümanlığımız bize İslam hukukundan başka bir hukuk, Allah'ın kanunundan başka bir kanunu kabul etmemizi yasaklıyor.
kabul etmiyoruz. Yasaklıyor.
Onu insanın kendi hevası sayıyor. Bu Allah'ın kanunu, bunlar insanların hevası.
Tabii.
Biz bunu kabul edemeyiz. Bunu değiştireceğiz.
Bir kere birinci Müslümanın inancı noktayı, tercih şeyi bu olacak.
Yalnız bunu değiştireceğiz ama bunu değiştirirken İki şey kalıyor.
Evet.
Birisi yakarak, yıkarak, cebir, şiddet, kan, neyse yani terör, her halükarda bunu yapmak var.
Evet.
Kıyama kalkmak var. Bir de yok, bir geminin içindeyiz. Kavga çıkarırsak gemide devrilirse hepimiz batarız.
Tabii.
Efendim bu işi kavgasız, işte dahilde, kavgasız, gürültüsüz, kanunların da bize verdiği hakkı, hukuku kullanarak aklımızla, irfanımızla bir şekilde çözeceğiz ama sistemin dayatmasına razı değiliz diyorsun.
Ha. Kullanarak, yıkarak değil. Hı. Tamam. İşte bu.
Burada anlaştık. Şimdi bir kısım ilahiyatçılar çıktı hocam. Dininizi yaşayabiliyorsunuz. Yaşayın gitsin. İşte kavgayı da önlüyor bu laiklik. Din kavgalarını da bitiriyor. Mezhep kavgalarını da bitiriyor. Gelin bu hayata razı olun. İlle de İslam devleti demeyin diyor. Biz de diyoruz ki Allah'ın kanunları uygulanmak için vardır.
O kesinlikle. Hı. Tabii. Tabii.
Üstelik benim içki içmemem yetmez. İçkinin içilmemesi için de çalışmam gerekir.
İçinde gayret sarf etmem gerek.
Bu başkası içsin sana ne? Fikri İslami değil.
Değil.
Emri bil maruf kadar nehyi anil münkerde var.
Münker de var tabii.
Bir kötülük görüldüğü zaman gücümüz yetiyorsa elimizde. Gücümüz yetmiyorsa dilimizde. Ona da gücümüz yetmiyorsa kalbimizde buğz etmek var.
Kalbimizde
Demek ki hocam kötülük görüldüğü zaman onunla mücadele edilecek.
evet, edilecek.
Nasıl edilecek? Gücüne göre.
Gücüne göre.
Güç yetirmene göre.
Heh.
Hanefi mezhebi de temkin görüşüyle bunu diyor. Bazıları 9 kişi oldu mu Müslümanlar kıyama kalkacak diyor.
Yok öyle şey.
Kıyama kalktığın ne olur? Gelir seni ezer. Çocuğunu da ezer. Torununu da ezer. Irzın ayaklar altında perişan olur. Mahveder, ezer.
Evet.
Zaten bir ayaklansa da ezsek diye bekliyorlar.
Bekleyenler var.
Onlara da o fırsatı vermeyecek. Ne zamana kadar?
Vermeyecekler.
Çalışacaksın, çabalayacaksın. Güç ve imkan toplayacaksın.
Heh.
Kıyam ettiğin zaman kavgasız, gürültüsüz veya ufak tefek şeylerle savacak bir hale gelinceye kadar. Yoksa dahilde anarşi, terör yok.
Evet. İslam'da müsbet hareket etme. Devamlı müsbet hareket edeceğiz. Ama bu her şeyimizle küfre teslim olacağımız anlamında değil.
Kerhen, istemeyerek, mecbur kalarak o bizden olmayan o sisteme boyun eğiyoruz ama onu da hiçbir zaman içimizde ha iyi oldu gibi rıza göstermeyeceğiz. Yani biz dinimizi hayata geçirmek için her fırsatta müsbet yoldan çalışmak mecburiyetindeyiz. Bu da tabii zamanın, mekanın, efendim şartlarına göre işte elastikiyet böyle yok ben şuradan yok belki oradan gitmek güzel de bir gün geliyor şuradan gitmen gerekiyor, oradan olmuyorsa ona göre davranacaksın.
Hı. Evet.
Ehli küfrün menfi yönünde dikkatini üzerinden çıkarak çıktığın yerde yok olmak yerine varlığını devam ettirerek sen kendi hedefine yavaş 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 uzasın.
Hı.
Ulaşmaya çalışacaksın.
Yani kıyam saatini sen kendin tespit edeceksin.
Ha. Tabii.
Burada hocam bir şey daha var. Bize bu teklifi yapanların arkasında dediğimiz gibi Batı var.
Evet.
Batı ya Yahudidir, ya Hristiyandır, ya evangelist gibi Yahudili ve Hristiyan'ı birleştirmişler.
Evet.
Arkasında Siyonizm var.
Evet.
Biz niye Siyonizmin ya da Yahudi ve Hristiyanın dediğini tutalım ki? Niye onların yolundan gidiyoruz ki, İslam yolu varken, değil mi?
Tabii canım.
O yaş iş, onu attık.
Evet.
Şimdi gelelim dahilde. Sistem Müslümanların boşluğunu bulmuş. Anlatmıştınız o harp, darp, yokluk, kıtlık zamanında, zayıf zamanımızda çökmüş.
Evet.
Bize de sormamış.
Evet.
Şimdi de gücü var. Efendim bu gücü de görüyoruz. Buradan yavaş yavaş, yavaş yavaş elimizden geldiği kadar biz görürüz görmeyiz, torunumuz görür görmeyiz. Bu sistemi İslamileştirecek, bu toplumu İslam toplumu yapacak. Allah'ın kanunlarına boyun eğen, bu devleti de Müslümanları idare eden devlet haline dönüştürmek için elimizden geleni yapacağız. Ne gelir?
Yapacağız.
Burada iki ana görüş var memlekette hocam.
Evet.
Birisinde bu iki ana görüşün mezcedersek, birleştirirsek üç görüş var. Birinci görüş, ilim cihetiyle gidelim, insan yetiştirelim. Bunu talep eden Müslümanların sayısını çoğaltalım. Gün geldiği zaman herkes Müslüman olunca devlet de haliyle Müslüman olur.
Hı. Hal.
Müslüman olur.
Evet.
İkinci görüş, bu çok uzun bir mesele. Biraz da devletin imkanlarını ele geçirelim. Mesela bu yetiştirdiklerimizi kadro vermek ama kullandırmıyor adam. Bu kadro iş vermiyor. Bunlara sen iş verecek siyasi parti kuralım.
Bu partiyle yönetimi, hükümeti ele geçirelim. Böylece yavaş yavaş, yavaş yavaş devlete dindar insanları yerleştirelim. Hukuku Müslümanların lehine zorlayalım. Efendim, devleti daha kısa mesafede Müslümanlaştırır, İslam devleti yaparız diyenler var. Bir kısmı da ikisini birleştirelim. Hem insan yetiştirelim hem siyaseti kullanalım diyorlar. Mümkün mü acaba? Veya her biri ayrı bir koldan mı geçsin? Bu konuda sizin düşüncelerinizi öğrenmek istiyorum.
Sayın Hocam, ikisinin birlikte yürümesi mümkün.